Ha, ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken dert üşüştü oldu mesken bana dünya zevki sefa içinde kaldım her zaman ben mengenem bu evren her zaman dar halükarda kârı geçtim her zaman gülen ben oldum asla bakmadım ki arkama ben emri verdim onlar yaptılar silahla kimde para var anne onunla güldüm emme mezarı girdiğim önce akıllandım sandım nafile ben ağlamazken her sebeple güldü İnsanoğlu kardeşim hep ölmüş her zaman savaş felaket her bir yerde. Bana ne beşi bir yerde olsun isterim ben işte dalmam derde. Açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye. Şşş, bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye. Şşş, bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken ben ağlamazken havada savaşın rüzgarlarım esiyor acaba ancak başta söyleyeyim bu sancak devrilmez salınca koptu. Zincirlendi idealizm hep sınırlı kaldı faydasız kararlı hep kararlı tanrılar sarayda kaldı naralar değerli oldu mağaralar. Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok yaş sınır yok. Karaca Ahmet kapıda bekler Ahmet çok çoğumuz aç ve çoğumuz tok. On binlerce pok ihanet etti Adem'e cümle aleme bu rapte isyanım var Medcezir var. Ey Adem oldu nefsimiz köreldi toz pembe bakmadık bu dünyaya ve ecel uykudayken geldi. Açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye. Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye. Bekleyişler haremde curcunam çok aydın aşk ben ağlamazken ben ağlamazken.
Arkadaş. Vay arkadaş.
Evet.